Şimdi efendim e, Cennet Koyu diye tabir ettiğimiz yerde bir e, burun vardır. altı yüz dönümlük bir alan. iki bin on ikide burası özelleştirmeye devrediliyor.
Evet.
Plan, plan değişikliği yapılıyor. Sit dereceleri düşürülüyor ve özelleştirme yoluyla satılıyor burası.
Adamın da ana sütü gibi hakkı. Ne yapalım? Adam almış, vermiş parayı.
Bir gruba satılıyor.
Evet.
Daha sonra e, herhalde Mehmet Bey de bunların içerisinde, Mehmet Cengiz de ve e, Mehmet Cengiz diğerlerinden paylarını e, devralıyor. E, tek başına kalıyor.
Adamın da ana sütü gibi hakkı. Ne yapalım? Adam almış, vermiş parayı.
Sonra burayla ilgili davalar açılmaya başlanıyor. E, buranın asıl sahibi olduğunu düşünen yine Bodrumlu bir e, grup var. Yani bir aile. Bunlar diyorlar ki burası bizimdi. E, ya zilli ettikten ya da Osmanlı tapusundan ellerinde var böyle bir belgede. Dava açıyorlar ama daha önceden hazineye devredilmiş. Dava açıyorlar. Davayı kazanıyorlar. Sonra e, davayı kazanıyorlar. Yani or- oranın mülkiyet davasını kazanıyorlar e, özelleştirmedeyken. Daha sonra e, burası yine tapu iptal davasına konu oluyor.
Evet.
Tapu iptal davasını da kazanıyorlar. Ama Cumhurbaşkanlığı kararıyla mahkeme e, kararı uygulanmıyor.
Adamın da ana sütü gibi hakkı. Ne yapalım? Adam almış, vermiş parayı.
Evet.
Bir, bir daha tekrar eder misiniz efendim?
Ve e,
Cumhurbaşkanlığı kararıyla
mahkeme kararı uygulanmıyor burada.
mahkeme kararı uygulanmıyor.
Evet. Ve e, arkasından bu özelleştirme e, planları burada tabii ki geçerli ve devam ediyor. E, sonuçta burayı planlayan, sit derecelerini düşüren Özelleştirme İdaresi Başkanlığı ve buranın satışına e, karar veren de kendisi. Aslında buranın suçlusu alanlar değil efendim.
Adamın da ana sütü gibi hakkı. Ne yapalım? Adam almış, vermiş parayı.